Merhaba arkadaşlar, Gökçen'in Mutfağı'na ve kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma henüz abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve paylaştığım videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda sizler için bulgur pilavı tarifi vereceğim inşallah. Bu yapmış olduğumuz pilavı ana yemeklerinizin yanında garnitür olarak da servis edebilirsiniz. Ya da pilavı benim gibi çok seviyorsanız sadece pilav yemek için bile bu tarifi yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok lezzetli bir pilav tarifi. Yemeğimizi yapmak için ilk olarak uygun bir tenceremizin içine 2 yemek kaşığı kadar tereyağı alalım arkadaşlar. Tereyağımız eriyip güzelce tereyağı kokusunu verene kadar tereyağımızı kavuralım. Tereyağı köpük köpük olup da kokusu ortaya çıktıktan sonra içine bir miktar da sıvı yağ ilavesi yapalım arkadaşlar. Böylelikle bulgurlarımızın daha parlak olmasını sağlamış olacağız. Tereyağını ilk olarak koydum ki kendi başına kokusunu versin. Daha sonra içine dediğim gibi az bir miktarda sıvı yağ ilavesi yaptım. Şimdi üzerine bir miktar arpa şehriye ekliyorum. Hiç şehriye eklemeden de bu pilavı yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben genellikle arpa şehriye ile yapıyorum pilavlarımı. Arpa şehriyenin vermiş olduğu lezzet ve içindeki aroması benim çok hoşuma gidiyor. Mutlaka sizlerin de bu şekilde bir kere olsun yapmanızı tavsiye ederim. Şehriyelerimizin rengi pembeye döndükten sonra içine bulgurlarımızı da ilave edelim arkadaşlar. Bulgurlarımızla şehriyelerimizi tekrar birkaç dakika daha kavuralım. Kullanmış olduğum ölçüleri de sizlere şu şekilde söyleyeyim arkadaşlar. 2 yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı arpa şehriye ve 2 su bardağı da bulgur kullandım arkadaşlar. İçine istediğiniz ölçüde tuzunu da ilave edin. Bulgurlarımız şehriyelerle beraber biraz daha kavrulduktan sonra üzerine kettle'da kaynatmış olduğum sıcak sudan dökeceğim şimdi. Bakın bulgurlarım bu şekilde oldu. Yağın tamamı bulgurların her tarafına eşit bir şekilde dağıldı. Şimdi üstünü geçecek şekilde bulgurlarımızın su ilavesi yapalım. Herkesin kullanmış olduğu bulgurun cinsine bağlı olarak alacağı su ölçüsü değişecektir arkadaşlar. O yüzden sizlere net bir su ölçüsü vermeyeceğim. Tencerenin içindeki bulgurların üstünü yaklaşık 2 parmak kadar geçecek şekilde ben suyla doldurdum tenceremi arkadaşlar. Şöyle bir karıştırdıktan sonra tam olarak kapağını kapatmayın çünkü pişerken köpürüp tencerenizin kenarlarından taşmaya sebep olabilir. O yüzden kapağını yarım kapatın arkadaşlar. Altını da çok yüksek ateşte bırakmayın. Hafif Kısık ateşte bırakarak bulgurlarımızın güzelce pişmesi için bekleyelim arkadaşlar. İçine tekrar kaşık sokup da pilavınızı karıştırmayın. Kendi haline bırakın kısık ateşte bu şekilde üstü göz göz olana kadar pişsin. Tadını ve tuzunu ufak bir kaşıkla kenardan kontrol edebilirsiniz. Biraz pilavınızı dinlendirdikten sonra servis tabağınızın içine alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, benim bugünkü tarifim bu kadardı. Umarım tarifimden memnun kalmışsınızdır. Deneyecek olan herkese afiyet olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.